Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere aynı e, notcoin, TapSwap ve Hamster Kombat gibi tıklamalı bir airdrop ile karşınızdayım. Hemen Launchpad diyelim. Size yorumlar kısmında, yani açıklama kısmında bıraktığım link üzerinden katılabilirsiniz. Evet, bir arkadaşımız şu anda sokakta eğleniyor, onun sesi geliyor bize. Şimdi girdik buraya. Ee, <clears throat> bu daha çok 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 başında olan bir proje. Pixelverse. Ee, Binance'daki Pixel'le karıştırmayınız. Yeni bir proje. Ee, bunda şu anda çok fazla bir e, yapılacak bir şey yok açıkçası. Şu anda sadece yükselt kısmı yeni geldi zaten, iki gün oldu. Ee, burada fee vererek, yani kastığınız pikselleri vererek enerji limitinizi, şarj limitinizi ve gücünüzü arttırabiliyorsunuz. Ee, onun dışında botlar, henüz tek bir bot var. Yani şu ekranda bastığımız. Görevlerimiz var. üç tane. Başka bir şey yok. Dediğim gibi çok yeni. Ligler daha açılmadı. Referans görevleri daha açılmadı. Ee, bu yüzden şimdiden yerinizi alın. Kasabildiğiniz kasa kasın. Üstlere çıkmaya çalışın diyeceğim. Referansımıza bakıyoruz. sekiz tane referansımız var. Onlardan e, az bir şey gelmiş zaten bize de. Geliyorsunuz burada. Zaten yüz hakkımız var. Enerji limitimiz az. Geldin, tıkladın, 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 tıkladın. Şöyle botu birazcık tokatlayalım. Şu anda bana on nokta yedi veriyor. İşte yükselttiğim zaman e, enerji limitimi dört, şarj hızımı iki, gücümü yedi arttıracakmış. Hemen gelelim şöyle tıklayalım, tıklayalım, tıklayalım. Dediğim gibi daha çok başında. E, başında olması iyi bir şey. Tabii ki listelenme açısından uzun sürecek demek bu ama e, daha iyi yerlere gelebilirsiniz. Yani dediğim gibi daha henüz görevler, ligler açık değil, referans görevleri açık değil. E, daha çok başında. E, şimdiden böyle kasarsanız görevler geldiği zaman, referans ligleri, e, referans görevleri geldiği zaman, ligler açıldığı zaman baş sıralara oturursunuz ve iyi airdrop alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Açıklama kısmına linki bırakıyorum. Oradan katılabilirsiniz yine Telegram üzerinden. Hadi Allah'a emanet olun.